CorelDRAW'da yeni bir belge açarken bir belge içerisinde birden fazla sayfanın olabileceğini söylemiştik. Hemen bunu kısaca bir tekrar hatırlayalım. File üst menüsü komut e, New komutunun üzerine gelerek mouse'u tıklıyorum ve açılan bölümde bakın Number of Pages. Yeni bir belge açarken burada sayfa sayısını belirleyebileceğimiz gibi açık olan belgemiz içerisine de yeni sayfalar ekleyebilir veya var olan sayfaları çıkartabiliriz. Bunun için arayüzün tanımı video eğitiminde de anlattığım gibi hemen şurada görmüş olduğumuz satır sayfalar arasındaki hem geçişi sağlayabileceğimiz, sayfalar üzerinde temel işlemleri de yapabileceğimiz alanımız. Şu anda page bir yani sayfa bir olarak bir sayfamız varmış. Yeni bir sayfa daha eklemek istediğimde bu sayfanın sağa doğru devamına ise hemen şuradaki butona tıklayarak bir sayfa daha ekleyebilirim. Ayrıca bu işlem burada küçük bir ikonla başlıyor olabilir. Üst tarafta Layout üst menüsüyle birlikte yeni sayfayı ekleyebileceğimiz Insert Page komutu da burada bizi bekliyor. Bu şekilde sayfaları dilediğimiz kadar arttırabiliriz. Çok sayfalı çalışmalar varsa, yani yetmiş, seksen veya yüz sayfalı çalışmalar varsa bunları iki veya üç, üç veya dört farklı CorelDRAW belgesinde çalışmanızı tavsiye ederim. İçerisindeki yoğunluk, e, görsel veya içerik yoğunluğunun ne kadar olacağını bilmiyorum ama çok fazla içeriği varsa CorelDRAW dosyalarında sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunu her ne kadar backup olarak her yirmi dakikada bir CorelDRAW kendi dosyasını, e, var olan dosyayı kaydediyor olsa da yine de bazı işlemler için gerçekten geç olabilir. Bu şekilde sayfaları oluşturduk. Bu sayfalar üzerinde sayfa ismini değiştirebilmek için sayfayı seçip hemen Layout üst menüsünden Rename Page bölümünü, e, komutunu kullanabileceğim gibi ayrıca sayfanın üzerine gelip imleçle sağ klik yaparak hemen Rename Page komutunu kullanıp yine buradaki sayfa ismini değiştirebilirim. Arka kapak. Evet. Hemen Page bire de Rename Page'den ön kapak ismini veriyorum. Şöyle ön kapak olarak değiştiriyorum. Buradaki sayfalar içinde işte giriş sayfası, editör sayfası gibi bulunduğu sayfaların isimlerini de yazabilirsiniz. İçeriğe göre de isimlendirebilirsiniz. Sonra bunları hemen şu şekilde tutup sıralandırma işlemlerini de yapabilirsiniz. Örnek olarak şöyle, şunu da birazcık daha öne alalım. Evet, bu şekilde sayfaların sıralamasını da yapmanız mümkün. Sayfalar arasında çalışırken kullanabileceğiniz önemli özelliklerden bir tanesi de bu sayfa dışında bulunan herhangi bir nesne. Örnek olarak şöyle bir dörtgenimiz olsun. Bunu da renklendirelim.
Şöyle dış çizgisini renklendirdik. Tamam, dış çizgisi de renkli olsun. Gövde rengimiz de şöyle turuncu olsun. Sayfanın dışında olduğu için bu nesne hangi sayfaya geçerseniz geçin dışarıda hali hazırda kullanabilir bir şekilde duracaktır. Ve bunu ön kapak sayfasına hazırlamış olmama rağmen page bir sayfasındayken de tutup rahatlıkla kullanabilirim. Ama bu nesneyi farklı sayfalarda da kullanacaksam o zaman bunun bir kopyasını alıp buraya doğru sürüklemem daha iyi olacak. Kopyalamız, kopyasını alırken nesneyi tutup sürüklüyorum. Bırakmadan önce mouse'dan sağ klik yaparak bu nesnenin buraya kopyalanmasını sağlıyorum. Sayfalar çok fazla olabilir. Bu sayfalar arasında geçiş yapabilmek için Layout üst menüsünden Go to Page'i kullanabiliriz. Bu Go to Page ile bulunan sayfa numarası da burada girilebilir, seçilebilir veya direkt klavyeden örnek olarak üçüncü sayfaya geçiş yapmak istediğinizde o sayfayı seçmeniz yeterli olacaktır. İsimleri, sayfalar üzerine isimler vermiş olsak da gördüğünüz gibi sayfa isimlerinin başında sayfa sıra numaraları da yazıyor. Sayfalar arasında gezinirken buradaki alan biraz dar olabilir. Bunu düzeltebilmek için şurada scroll'un hemen bittiği yerde bakın şu şekilde sağa doğru sürükleyip iyice daraltarak sayfaların burada daha iyi görünmesini sağlayabilir. Sol taraftaki navigasyon aracılığıyla navigasyon sayfa numarası üzerine tıkladığınızda direkt Go to Page açabilir. Veya sağa, sola, bir önceki sayfa, bir önceki sayfa gibi, en son sayfa ve ilk sayfa gibi butonlarla geçişler yapabilirsiniz. Ayrıca sağ klik yapıp bakıyorum. Bu sayfanın önüne veya arkasına doğru sayfalar eklerken Insert Page hemen Page After hemen arkasına, bu sayfadan sonraya, yani ikinci sayfaysa üçüncü sayfa olacak şekilde yeni bir sayfa eklemenize yardımcı olur. Sol tarafa doğru, yani kendisinden önceki bir sıraya doğru sayfa eklemek istersek o zaman da Insert Page Before'u kullanmamız yeterli olacaktır. Var olan sayfadan bir kopya almak istersek sağ klik yapıp Duplicate diyerek bu sayfayı çoğaltabiliriz. Nereye konumlanacağını soruyor. Hemen sonrasına ayrıca burada sadece katmanlar ve içeriklerini de direkt burada kopyalayabiliriz. Page dörtte de gördüğünüz gibi aynen tam içeriğiyle birlikte o sayfanın bir kopyasını almış olduk. Dilediğiniz sayfayı silebilmek için sayfa seçiliyken sağ klik Delete Page komutunu kullanabileceğiniz gibi bu duplicate, rename veya silme gibi işlemleri de yine burada yapabilirsiniz. Insert işlemleri için de ayrıca burada birçok seçenek bulunuyor.